De gelmesi gerekiyor da ama arkadaşlar içeride hani bu belgeleri, bilgileri falan kim sızdırıyor diye arayış içerisine girmiş. Arasınlar dursunlar ama ben belediyenin içerisindeki müdürlerimize, dürüst müdürlerimize ve dürüst çalışanlara bir uyarıda bulunmak istiyorum. Aman ha, sakın postanın yapmış olduğu bir haberi, bir videoyu beğenmeyin. Sizi ifşa ediyorlar, işten çıkartıyorlar. İşte kul hakkından, yetim hakkından, şundan bundan böyle Kur'an'dan çok bahsetmesini seven Hasan Avcı ekmekle oynamasını çok sever. Hemen bak işten sizi çıkartıverir. Yani biz posta olarak vesile olmak istemiyoruz. Ha, belge bilgi gönderiyorsunuz. Özellikle müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. Ya bunlar vatandaşın bilmesi gereken şeyler. Ama sakın hani herhangi bir videomuzu, bir paylaşımımızı beğenmeyin. Çünkü Hasan Avcı timler kurmuş. Beğeni atanı, işte postayı takip edeni direkt işten çıkartıyor. Bak uyarı da değil, direkt işten çıkartıyor. Ya ben şimdi sormak istiyorum. Hani ekmekle oynamak şeydi, günahtı. Lafa gelince mangalda kül bırakmıyorsun. Yok şöyle kul hakkı, yok böyle bilmem ne hakkı. Yazık yazık yani. Adam ne yapmış? Bir beğeni atmış, bir belge bilgi bir şey göndermiş. Ya kardeşim sen insan avına çıkacağına yanındaki bu işleri, bu kirli işleri çeviren insanları, bunlara çanak tutan insanları ilk önce temizle.